Her hafta olduğu gibi bugün de bu cuma da konuğumuz İş ve Sosyal Güvenlik Uzmanı İsmail Sevinç. İsmail Sevinç bizlerle birlikte. Eğer sorularınız varsa lütfen paylaşın benimle. Hemen o soruları kendisine yönelteyim. Hazır yakalamışken hoş geldiniz.
Aynen. Hoş buldum İrem Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkürler sizler.
Bizler deyiz. İyi olmaya çalışıyoruz.
Emekli iyi olacak mı? Asgari ücretli iyi olacak mı? Tabii asıl merak ettiklerimiz onlar.
Tabii o aslında.
Şimdi enflasyon açıklandı. %75,45 TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı. ENAG tabii her seferinde daha farklı bir rakam çıkıyor. Aradaki makas çok fazla.
Aynen, aynen.
%120,66 ENAG'ın açıkladığı oranda. Peki emekli aylıkları. Şimdi 5 aylık enflasyon farkı %22,72. Emekli aylığı ne olacak tabii?
Hı hı. Ne olacak? Tabii emekli aylıkları 16 milyon emekli var. İşte 4 milyon memur, sadece onlar değil. İşte 20 milyon kişi aslında bu tüfeği bekliyor. Tüfeği bekliyor ama tabii aslında bir taraftan da tahmin ediyor. En son durum ne? Tabii 3.37 oldu Mayıs ayı itibariyle. Ve tabii o total olarak bakılıyor. Total baktığımızda sizin dediğiniz rakam var.
Hı hı.
Emekli aylıklar için 22.72 TL şu an ulaşan %22.72 artacak emekli aylıkları şu an için. Ama bir ay daha tüfe var. O da eklenirse eğer ne oluyor? 20, yani eğer olmaz gibi, yani Merkez Bankası'nın tahminleri tutarsa, tutuyor rakam <laughs> olarak genel itibariyle, orada %25,5'u görür gibi görünüyor.
26-27 civarı mı? Olur mu?
Yani şöyle bir bakarsak, yani burada da bir tablomuz da var.
Bir tablomuz da var, evet.
Buradan da ilerleyebiliriz. Şimdi en düşük emekli aylığı ne? 10 bin lira. Şu an ödenen en düşük aylık 10 bin lira. Oradan gelelim. 5 aylık hak edilen ne oluyor? 22.72 eklersek 12.27. Yani 12.270'e yükseliyor. Temmuz'da da Merkez Bankası'nın tahmininin gerçekleşeceğini düşünüyoruz. TÜFE'yi öyle TÜİK açıklayacağını tahmin ediyoruz. Burada da 12.540'a, yani %25'lik, 25,5'luk bir artış olacak SSK Bağkur emeklisi. Tabii burada refah payı olursa ne olur sorusu da var. Refah payı olur mu? Refah payı olabilir.
Olur mu?
Bir ihtimal var.
Ne kadar olur?
Olursa 30'dan fazla olmaz. Yani 30'a tamamlanır. 25,5 30 olsun. Veya böyle kalsın, hiç dokunmayalım. Zaten asgari ücret diye de bir şey yok. O zaman emekli de böyle kalsın da denebilir ama refah payı olursa ben şöyle bir hesapladım. 40, yani 40 milyar falan yapıyor bunun ekstra maliyeti. Yani buradaki 4,5-5 puanın aslında bütçe anlamında da 40 milyar maliyeti var. Çok değil. Bence refah payının gelmesi lazım. Çünkü 5 puanlık refah payının aslında ortalama emekli aylıklarda İrem Hanım etkisi sadece 600 lira. Yani 600 lira refah payı dediğimiz 600 liralık bir katkı yapıyor. Tabii bir de şöyle var, yani herkes tabii 10 bin lira değil maaşı. Bu ödenen kısmı, yani şu kök aylık kısmı 10 bin lira değil. Mesela 8 bin lira kök aylığı olan var. Hala biz kök aylıkları konuştuğumuz için, hala kök aylık dediğimiz için bu ifade, iki ayrı aylığınız var sizin.
Maalesef.
Birisi kök, birisi de ödenen kısım. Böyle bir aylık yok. Bir tane aylığınız olur.
Kafaları çok karıştırıyor hala.
Ya bir tane aylık olur yani. İki tane aylık olur mu insanın?
Olmaz. Yani bunun olmaması gerekiyor. 8 bin lira. Evet, %25 buna %22 ekleseniz 8.920. 25 ekleseniz 10 bin lirayı görüyor. Tabii bu hala 10 bin lira alacaklar olabilir burada. Ama burada tahminim bir hareket yapılacak. Burada 10 bin lira, 12.500, 13 bin lira bandına doğru ötelenecek, itilecek. Yani en düşük emekli aylığını biz eksik hesaplıyoruz, düşük hesaplıyoruz. O zaman ne yapalım? Ödenen kısmı artıralım. Formülleri değiştirmektense biz her zaman bir kanunla bunu yapmaya devam edelim deneceğini tahmin ediyorum. Çünkü klasik hareket bu. Buradan 10.400 değil de belki bu 13.000 lira gelecek. Onun üzerinde de pek ben tahmin etmiyorum. Çünkü bütçe kısıtı ve Maliye Bakanlığı'nın bu konuda biraz daha hassasiyeti olduğunu görüyoruz. Tabii konuştuğumuz rakamlar 1000 lira 500 lira.
Peki bütçe kısıtlı dediniz. Yani asgari ücret ve emekli aylığı artınca bütçe çok mu fazla mesela zorlanıyor? Enflasyonu çok mu fazla zorluyor?
Aslında değil, yani enflasyonu tetikleyen şeyler esasında bu değil.
Peki neden suç hep bütçeye ve enflasyona atılıyor bu şekilde?
Ya şundan oluyor, yani en kolay vazgeçeceğiniz şey, en kolay hızlıca tasarruf edeceğiniz şey bu maaş ödemeleri olarak bakılıyor genelde. Mantık öyle gidiyor. Maalesef öyle gidiyor. En kolayı ne ödüyoruz? Bunu ödüyoruz. Bunu kesersek ne olur? Böyle olur. Yani yeni vergi salmak, vergi toplamaktan ziyade veya var olan kalemleri. Mesela bir geçen bir hesap yaptım ben. Mesela engelli istihdamı çok önemlidir Türkiye'de. %8 engellidir ve istihdam edilmesi gerekir. 50'nin üzerinde çalıştıran yerlerde de engelli istihdamı şarttır. Yani burada da hani en azından %3 oranında engelli istihdam edersiniz.
Evet.
Yani iki tane 50 kişi çalışıyorsa 2 kişidir bu. Türkiye'de engellinin bu kadar önemli olduğu halde istihdamı çok zayıf görüyoruz. 200 bin istihdam edilmesi gerekirken rakamlarla 100 bin engelli istihdam ediliyor. Bir de devlet diyor ki engelli istihdam etmiyorsan sana idari para cezası var. Ama bu uygulanmıyor. Sadece bunu uygulasa kamu ne kadar tasarruf eder diye baktım. Bakın tasarruf genelgesini atın bir kenara. Sadece bir kalemin uygulanmasından bahsediyorum. Neden engelli istihdam etmedin? Bak kanunda da bunun karşılığı etmediğin için bir ceza tahakkuk ediyor. Ne kadar dediğinizde 130 milyarı buluyor. Sadece bir kalemin üzerine gittiğinde tasarruf genelgesinden çok daha fazla tasarruf ediyorsunuz. Bunları lütfen biraz daha böyle şey bakalım, teknik ve doğru bakalım. Biraz daha geniş çerçevede bakalım. Hangi kanunları uygulamıyoruz yazdığı halde? Bu ceza vermek maksat değil ama engellinin istihdamının artması şu anlama geliyor. Sen engelliye artık sosyal yardım yapmıyorsun, çalışma hayatına sokuyorsun. 4.000 lira ödemiyorsun demek. Yani bütçede böyle kalemler var, oluşturabiliyorsunuz. Yani bence biraz daha geniş bakmaları gerekiyor. Hep aynı noktada bir tasarruf Olmuyor. Memur maaşlarına gelirsek, buradan devam edersek onlar da istediğimiz şekilde değil.
Tabii ki.
Yani memur maaşları da istediğimiz şekilde değil derken değil, hiçbir değil.
Hangisi istediğimiz şekilde ki? Hangi rakam? <laughs> Değil mi? <laughs>
Yani burada da 5 puanlık, 5,5 puanlık bir geride takip edecek memur emeklisi maaşı. Eğer %30 refah payı olursa, emek olmazsa 17.690'da kalıyor memurlar tahmini, memur emeklisi. Refah payı olursa da 19.162. Emeklileri tek düzende değerlendirildiği için hepsinin %25,5 ya da %30 alacağını düşünüyorum. Burada bir ayrım yapılmayacağını düşünüyorum ama tabii rakamlar bakıyorsunuz 17.000 lira, işte açlık sınırı bundan daha yüksek.
Açlık sınırının çok çok altında. 18.000 küsür, 18.969 ekranımızda da yazıyor şimdi.
Bekar birinin maliyeti 25.000 lira civarı.
Türk İş'i açıkladı.
Bekar birinin belki 20, yani bekar bir kişinin şeyi çok önemli.
Evet, o civardaydı. Tam bakayım hatta. Evet.
Geçimi 24.000 küsur lira. Şimdi bunları tabii bunlardan çok uzak olduğunu söyleyebiliriz. Memurlarda ise ilave zam yapılmayacaktır. Sözleşmeye göre memurlar %19, şu anda %17,5 alıyor. 17,4 5 aylık hak ettiği 35 yapıyor. Burada Temmuz'da alacağı da onun %20,4, 20,5'lerde, o da 36 bin lira yapıyor. En düşük memur aylığı 36 bin lira çıkacak. Tabii yüksek değil ama baktığınız zaman şurada tekrar bakıyoruz. Şu en düşük memur aylığıyla en düşük emekli aylığı arasındaki makasa bakın, 4 katına çıkmış. Bu sadece 4 bin liraydı bir sene önce.
Bir senede nasıl değişti değil mi?
Bir sene önce 4 bin liraydı bu fark, bir senede. Yani şunu yapabiliyorsunuz yani. Zaman zaman siz çalışan gruplar arasında farklı ücretlemeler yapabiliyorsunuz. Onun için emekli de tabii bunu beklemiyor yani. Emekli 25-30 olmuş, 5 olmuş, 1 olmuş, bir puan daha verilmiş. Bunlar çok küçük dokunuşlar.
Emekli bunu nasıl beklesin ki? Şimdi 2500 lira ekstra üzerine gelecek diyoruz. İşte en iyi ihtimali o da değil mi?
Evet, ikramiye falan mesela.
<laughs> Yani evet işte evet 2500 lirayla şimdi Temmuz'da bir de Temmuz olduğunda çıktığınız zaman çarşıya 2500 lirayla ne alabilirsiniz?
Hı hı. Hiçbir şey alamazsınız.
Siz şimdi ev alışverişine çıksanız çarşıya 2500 lirayı cebinize koysanız ne alacaksınız?
Yok. Ve iyi söylediniz mesela.
Bir de Temmuz'da daha açlık sınırı değişecek, gıda enflasyonu değişecek, her şey değişecek yani.
Aynen. Evet. Bir de mesela ikramiye ödenecek. İkramiye aklıma geldi. 3000 lira ödenecek.
Ne zamana dönecek bayram ikramiyeleri?
Bayram ikramiyesi 10'u 14'ü arası ödenecek. Yani 10'unda başlayacak. Emekli sandığı 11'i Bağkur. Ondan sonra 12, 13, 14'te şeyler ödenecek. SSK'lılar ödenecek. Şimdi ikramiyelerle ilgili de tabii ikramiye dediğiniz şey bir maaş kadar oluyor genelde. Ama burada emeklide 3000 lira. Çok düşük.
En azından bunun 10 bin, 13 bine gelmesi lazım. Mesela kamuda bir banka ikramiye verdiği zaman ne yapıyor? Maaş tutarında veriyor. Birkaç maaş veriyor. Ya da kamudaki işçilerimize ikramiye verdiğimizde yine maaş tutarında bir şey yapıyoruz. Emeklilerde maaş tutarında istiyor. Mesela Kurban Bayramı. Ben baktım 2018 Mart'ta 1000 liraydı emekli ikramiyesi. O dönemde 1000 lirayla mesela bir kurban, küçük baş bir kurban alabiliyormuş emekli. 2018'de sadece. Şu an belki onun dörtte birini falan satın alabiliyor.
20-25 bin lira şu an küçük baş.
<laughs> Ben o zaman kaçırdım onu. Büyük baş.
Yani imkan yok. 20-25 bin liraya nasıl alsın?
Yani 20 bin lira İstanbul doğrudur.
Değil mi? İki katı, iki katından fazla hatta emeklinin.
Yani 5
Hatta birazcık daha zayıf bir kurbanlık olursa belki hani 20 binin altına düşer de.
maaş ikramiyesinin 7 katı sizin dediğinize göre.
Evet.